Evet arkadaşlar, söz verdiğimiz gibi ilkini, ilk programı hemen paylaşıyoruz. ARCARAS versiyon sıfır altı, bunun beşi vardı. Açıyoruz bunu. Bunu aynı şekilde ne yapacağız? Böyle bir videonun altında şurada daha fazla göster diye çıkacak. Buradan şurada indirme linkine tıklayıp bir önceki videoda gösterdiğim adımları uygulayarak şöyle basıyorsunuz. Bunları hiçbir şekilde evet onay, hiçbir şekilde onaylamıyorsunuz. Sadece devam et diyebilirsiniz burada. Çıkan hiçbir şey yine onaylamıyorsunuz. Buradan kapatıyorsunuz. Bak ikinci sekmeyi açtı. Buradan kapatıyorsunuz. Burası geliyor. İzin ver diyorsunuz ve burası açılıyor gördüğünüz gibi. Buradan indir dediğinizde hemen indiriliyor. Programımız gördüğünüz gibi açıldı. Bu daha hmm, daha önce paylaşmıştık bunun programını. Gördüğünüz gibi şöyle şunlarda şöyle bir değişme oldu. Bu yine otomatikleştirdi bildiğiniz gibi. Buradan bülteni çekiyorsunuz. Buradan analiz yapıyorsunuz. Hemen yapalım. Bülteni çekiyoruz. Şu anda bülteni çekiyor. Bu arada gösterdiğiniz ilgi için tekrar teşekkür ediyorum. Bundan sonra hep birlikte olacağız. Ee, sizin ihtiyaçlarınız karşılığı kar ihtiyaçlarınızın sonucunda bu program paylaşımları e, na yön vereceksiniz. Ona göre birlikte beraber daha güzel programlara, daha iyi programlara imza atacağız diye düşünüyorum. Buradan gördüğünüz gibi programı seçiyoruz. Sadece analiz et diyor. Analiz ediyor ve buraya getirdi. Şeydeki gibi yüzde yetmiş İlk yarı iki, yüzde seksen beşte maç sonu iki olarak ikiden iki olarak verdi. Maç sonu iki buçuk üst dedi. Toplam gol iki üç gol K G var dedi. Gördüğünüz gibi sonuçta bir nokta iki dedi. Şimdi bunda şöyle bir güzellik yaptık. Şöyle Biraz daha küçültebilirmişiz. Gördüğünüz gibi burada artık sonuçları çekemediğiniz gün, kaçırdığınız gün olursa diye sonuçlara bir tarih vermeyi <clears throat> çalışması yaptık. İstediğiniz tarihteki maçların sonuçlarını çekmek için yukarıya o tarihi yazmanız yeterlidir. Yukarıya dediğim şuraya. Eğer boş ise dünkü maçların sonuçlarını çeker. Şuradan da sonuca basarsınız ve o sonuçlar çekilir. Şimdi burası boşsa hangi gün çekiyorsanız bir önceki günün sonuçlarını şuraya çeker. Buraya da aynı bu şekilde kaydedilir. Şu anda mesela üç Mart iki bin yirmi ikinin sonuçları var burada gördüğünüz gibi. Bunlar e, arşive şu anda işlenmiş durumda. üç Mart Monza'yı Parma maçı en son işlenmiş gördüğünüz gibi buraya. Biz de üç Nisan'da bir tane yok şimdi yapmışız. üç Mart, evet. Ha, iki Mart, üç Mart gördüğünüz gibi şurada var. Mesela biz bu üç Mart'ları, şuradaki üç Mart'ları silelim. Gördüğünüz gibi. Analiz sayfasına geliyoruz. Buraya üç, üç yazıyoruz. Bu tarihi sonuç dediğimiz zaman bakınız şurada, hatta buraya önce çekiyor sonra şey burayı şurayı gördüğünüz gibi ben komple de hatta sileyim. Tamam, evet deyin. Silin burayı. Siz silmenize gerek yok. Ben size göstermek için siliyorum. O otomatik silecek diye. Yani o tarihi çektiğini görmeniz açısından. Şimdi buradayız. Bu tarihi yazdık. Sonuç dedik. Gördüğünüz gibi. Bu sayfaya attı. Sonuç sayfasına attı. Şu anda maçları indiriyor. üç Mart'taki maçların sonuçlarını indiriyor. Gördüğünüz şekilde üç maçta, üç Mart'ta yani oynanan Atlas Pachuca maçının sonuçlarını aldı buraya. Fakat bunları almadı. Neden? Bunlar çünkü iki Mart'ta oynanmış büyük bir ihtimalle. O yüzden almadı. Tekrar yapalım. Ee, gece üçten olayı vardı ya, hani diyordum size gece üçten gece üçten öncesi sonrası diye. Şimdi bakın. Burayı da iki Mart yapalım. iki Mart iki bin yirmi iki diye sonuç dedik. Gördüğünüz gibi bakın şurada bunlar boş. Şimdi bunların hepsi doğru olacak. Bunlar boş olacak. Büyük bir ihtimalle. Sonuç diyoruz. Çekiyor. Gördüğünüz gibi iki Mart'takilerini de aldı. Bu maçlar ya bu tarihte olmadı ya da bunların sonuçlarını çıkartamadı.
Gördüğünüz gibi getirdi. Bunlarda, bunlarda formül yokmuş. Şöyle formül yaptığımız zaman heh, formüller silinmiş. Gördüğünüz gibi buradan iki Mart deyince üçe kadar olan maçları burada çekti ve sonucu buraya attı. Siz ne yapacaksınız? Buradan şuraya kadar sonuçlar çektiğiniz zaman kopyalayacaksınız. Arşive gelip burayı değerleri yapıştır diyeceksiniz. Bu şekilde buraya gelmiş olacak. Bunlar olduğu için delete diyeceğiz. Gördüğünüz gibi istediğimiz ay, yıl, ay, yıl öncesine kadar sonuçları çekebiliyoruz. Bu şimdilik bir başlangıç. Bu şu anda bundan sonraki bu programlarda da aynı şekilde sonuçları çekebileceğiz. Daha sonra sizin göster-, ilgi göstermenize göre, takdir etmenize göre evet, önceki maçları da analiz yaptırabileceğiz. Yalnız onun yüzünden önce bir hangi programlara karar vermemiz gerekiyor. Hangi programlar üzerinde çalışacağız diye. bir, iki, üç, beş tane dedim, fazla da olmasın. Yani birisi alt üst olur, birisi K G var olur, iyi olur yani o programlarda. Birisi ilk yarı maç sonunda iyi olur, birisi ma-, maç sonunda iyi olur. Bu tür programları birleştirip ta iki binli yıllara, iki bin yirmi yani beş on senesine kadar belki de, yani kimin artık bilgisayarı iyiyse o çekme şeyine göre çekilebilir. Bir oturuşta her şeyi çekebilirsiniz. Sonuçları çekebilirsiniz. Ona göre hangi yüzdelikte, hangi sonuçta maçın sonucu ne olmuş diye ekstra ikinci bir, e, şekilde sonuç elde edebiliriz. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederiz. ARCARAS sıfır altı programı böyleydi. Dediğim yerden indirebilirsiniz. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.